Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugünkü videomda Clash of Clans oyunuyla başlamak istiyorum. Hadi başlayalım. Bir savaş atalım. Arkadaşlar ben bu köye saldıracağım arkadaşlar. Pekka'ları atalım. Elektro ejderhaları atalım. Büyücüler atalım. Balon atalım. Okçular atalım. Barbar kral atalım. Okçu kraliçe atalım. Büyük koruyucu atalım. Yıldırım atalım. Öfke atalım. Deprem atalım. Şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar. Adamın köyü o kadar çok güçlü değilmiş arkadaşlar. Çok güzel. yüzde seksen aldık arkadaşlar. beş kupa kastık. Arkadaşlar ben bu köye saldıracağım arkadaşlar. Pekka'ları atalım. Büyücüler atalım. Balon atalım. Yıldırım atalım. Elektro ejderha atalım. Okçular atalım. Öfkelendirelim. Deprem atalım. yüzde otuz iki aldık arkadaşlar. yirmi sekiz kupamız düştü. Arkadaşlar bir de diğer köyümüze geçelim. Evet arkadaşlar, diğer köyümüze geçtik. Makine atalım. Bebek ejder atalım. Okçular atalım. İyi başladık.
yüzde elli iki. yüzde yetmiş üç. yüzde yetmiş üç aldık arkadaşlar, gayet güzel. Arkadaşlar o adam da yüzde yirmi altı almış. otuz kupa kastık. Makine atalım. Bebek ejder atalım. Okçular atalım. İyi başladık arkadaşlar. yüzde elli beş aldık arkadaşlar. Arkadaşlar biz yüzde elli beş aldık. O adam da yüzde kırk altı aldı arkadaşlar. yirmi dokuz kupa kastık. Bir daha oynayalım. Makine atalım. Okçular atalım. Bebek ejder atalım. Çok güzel. yüzde altmış iki aldık arkadaşlar. Arkadaşlar o adam da yüzde yetmiş beş almış arkadaşlar. yirmi beş kupamız düştü. Makine atalım. Bebek ejder atalım. Okçular atalım.
yüzde elli yedi aldık arkadaşlar. Adam da yüzde elli iki aldı. O adam kazandı arkadaşlar. Çünkü o adam iki yıldız aldığı için o kazandı arkadaşlar. yirmi altı kupamız düştü. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.